Test yetmiş üç soru ikiye bakıyoruz arkadaşlar. A B sekiz santim, D C, B C de altı santim olmak üzere A B C üçgen biçimindeki bir kağıdın A C kenarı üzerinde A D dört santim olacak şekilde bir D noktası işaretleniyor. Yani şurası. Bu kağıt B D boyunca katlandığında A köşesi B C doğrusu üzerindeki K noktasına gelmektedir diyor. Yani buranın doğrusal olduğunu söylüyor. Şimdi o zaman arkadaşlar biz ne diyeceğiz? B A uzunluğu ile bakın B A uzunluğu ile B K uzunluğu birbirine eşit olacaktır. Çünkü katlamalar simetrik eş üçgenlerde. Dolayısıyla B C'nin, B K'nın tamamı da kaç gelecektir? sekiz. B C altı olduğu için C K'ya ne kalacaktır? iki. Aynı zamanda A D ile D K uzunlukları da eşit olacaktır. Yani dörde dört. Bir de arkadaşlar şurada ne olduğunu gördük? Açıortay. Çünkü katlamalar simetrikti ve eş üçgenlerde. B D iç açıortaydan arkadaşlar bakın A B bölü A D oranı iki olduğu için B C bölü C D oranında ne olacaktır? iki. Bizden istediği C D K üçgenin çevresi arkadaşlar ne gelecektir? sekiz gelecektir. Doğru seçeneğimiz B şıkkı.